Kolay gelsin. Teksoy Özcan'ın oda numarasını öğrenecektim.
Kusura bakmayın beyefendi. Bu bilgiyi sizinle paylaşamam.
Sen beni duymuyor musun lan? He? Söyle şu numarayı. Güvenlik gelmeden gömerim yoksa seni buraya.
Ne diyorsunuz beyefendi? Size oda numarası söylemem imkansız.
İmkansız. Peki şöyle yapsak? Yaklaş. Benim sesim duyulmuyor mu lan?
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Başlatma lan beyefendi.
Beyefendi. Güvenlik! Güvenlik Zafer Bey! Güvenlik! Zafer Bey! Asansör! Nereye gidiyorsun? Dur! Çekil! Çekil!
Pardon. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Aç lan. Nereye kaç?
Lan oradan. İyi peki. Tamam. Oyun oynamak istiyorsun demek. Oynayalım bakalım.
Gel gel. Gel bakalım gel. Allah kahretsin!
Gel buraya gel.
Bana bak. Bir daha da cin olmadan adam çarpmaya kalkmazsın. He? Aa! Allah kahretsin.
Gülü. Hadi bak senin yarın sahnen var kızım. Şöyle güzelce bir eve git, bir uyu, bir dinlen. Kalk ben seni eve bırakayım hadi.
O beni bir dakika bırakmadı. Ben de onu bırakmadım. Bak 3. sınıftayım. Daha annem beni yeni bırakmış Suzi'ye. Süt dökmüş kedi gibiyim. Ağzım var dilim yok. Gülsen Hoca beni 23 Nisan gösterisine seçti. Şarkı söyleyeceğim. Solo. İlk defa sahnede. Bir yanım böyle deli gibi sevinmek istiyor. Diğer yanım deli gibi ağlamak. Ben ikincisini seçiyorum. Ağlıyorum. Ağlıyorum. Gülsen Hoca geldi. Ya sen neden ağlıyorsun dedi. Güzel sesin. Seçtik seni, hiç korkma bu kadar şarkı söylemekten dedi. Ben şarkı söylemekten korkmuyorum ki.
Yeni elbise, yeni ayakkabı lazım. Ben nasıl söylerim Suzi'ye bunu? Kadına bir boğazda ben eklenmişim zaten. Sonra baktım olacak gibi değil. Attım kendimi yatağa. Benim bir gün ateşim var, bir gün çok fena karnım ağrıyor. Bahaneler üstüne bahane. Gitmiyorum okula. Suzi anladı tabii ben de bir hal olduğumu. Bu akşam geldi eve. Üstünde o çok severek diktirdiği, para biriktirip diktirdiği elbisesi, sahne kıyafeti. Bakıyorum, anlamıyorum, bir şeyler yapıyor, kesiyor, biçiyor falan. Ben böyle baka baka uyuyakalmışım. Sabah bir baktım. Bu bana o bozulacak diye kimselere elletmediği kıyafetini 23 Nisan elbisesi yapmış. İşte ben o gün anne bildim onu. Şimdi sen söyle. Ben nasıl bırakıp gideyim onu?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.